Amazon'da iyi fiyat ne demek?
Evet, açıklıyorum. Bakıyorum çarşamba iyi fiyat demek, hatta perşembe iyi fiyat demek. Sonra cuma iyi fiyat demek, hafta sonu cumartesi pazar zaten hep iyi fiyat demek.
Çek indirimler için sen de Amazon'a bak. Son gün.
Amazon'da iyi fiyat ne demek?
Evet, açıklıyorum. Bakıyorum çarşamba iyi fiyat demek, hatta perşembe iyi fiyat demek. Sonra cuma iyi fiyat demek, hafta sonu cumartesi pazar zaten hep iyi fiyat demek.
Çek indirimler için sen de Amazon'a bak. Son gün 28 Kasım. Amazon'da iyi fiyat ne demek?
Evet, açıklıyorum. Bakıyorum çarşamba iyi fiyat demek, hatta perşembe iyi fiyat demek. Sonra cuma iyi fiyat demek, hafta sonu cumartesi pazar zaten hep iyi fiyat demek.
Çek indirimler için sen de Amazon'a bak. Son gün 28 Kasım. Amazon'da iyi fiyat ne demek?
Evet, açıklıyorum. Pazartesi iyi fiyat demek, salı iyi fiyat demek, bakıyorum çarşamba iyi fiyat demek, hatta perşembe iyi fiyat demek, sonra cuma iyi fiyat demek, hafta sonu cumartesi pazar
Amazon'da iyi fiyat ne demek?